Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği hoş geldiniz. Bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle eFootball Ligi'ndeki bir soruna değinelim istiyorum. eFootball Ligi'nde birçok arkadaşımız ilk 1 milyona girmiş olsalar bile 1 milyonda tamamlamış olmalarına rağmen bedava Showtime ISCO hediyesini alamadı. Bugün yorumlarda birçok arkadaşımız da yazmıştı. 1 milyonda tamamladım ama ISCO verilmedi diye. Konami de bununla alakalı açıklama yaptı arkadaşlar. Dedi ki böyle bir sorun var. Kullanıcılar önceki aşamaya ait sıralama ödülünü alamıyorlar. Bununla alakalı da çalışıyorlarmış. Araştırıyoruz diyorlar. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı da özür dileriz demekteler. Alamamış arkadaşlarımıza da bu sorunu düzeltip vereceklerdir. Genelde bu durumlarda telafi ediyorlar. Alamayan arkadaşlarımıza hediyeleri umarız en yakın zamanda verilir. Bundan dolayı ilk 1 milyonda tamamlamış olsak bile alamadıysak arkadaşlar oyundaki bir sorundan dolayı Konami de bunu düzeltmekle uğraşıyormuş. Pazartesi gelecek oyuncuların da seviyeleri sızdı arkadaşlar. Onların seviyelerine bakalım istiyorum. Pazartesi günü Showtime paket geliyor. Epic paket açıklanmadı. 3 tane isim var. Cherki bomba şut becerisiyle gelmekte. Joao Neves göbek futbolcusu ve Cubarsi Barcelona takımından stoper. Cherki ile başlayalım arkadaşlar. Şöyle 89'luk tüm menajerlerde 104. Güçlendiricisi ayarladım çünkü arkadaşlar. Hepsinde şu an 104, bir tane de şöyle ikinci güçlendirici bassak ofansif orta saha kendisi. Tabi burada farklı menajerlerde seçersek Beckenbauer gibi bir onlarda baksak mesela Beckenbauer'de 105 seviyeye kadar çıktı. Pazar günü daha detaylı inceleriz arkadaşlar. Ben menajer menajer yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Özelliklerine baktığımızda hızı 88, hızlanma 92, otomatik basımdaki özellikler hıza 8, hızlanmaya 8 basılmış ilerleme puanında. Defansif özellikler kıpkırmızı. Ofansif futbolcumuz pasları güzel. Top kontrol, top sürme oralar çok iyi. Yanında bitiricilik de var 85. Falso 84, şut gücü 86. Fiziksel teması 70. Kafa falan oralar kıpkırmızı. Joao Neves'e baktığımızda tam orta saha. İki yönlü oynayacak. Ne kadar da reklam var arkadaşlar. Her yerden reklam açılıyor. 89 yapalım. En üst seviye diyelim. Kendisine bir de teknik mi bassak? Şöyle bir teknik bassak. 89'luk tüm menajerlerde 104'e kadar çıktı. Buradan birkaç farklı menajer denesek. Şu an 105 olmadı arkadaşlar. Herhangi bir menajeri seçecek olursak hediye edilen Amorim'i seçelim. Özellikler bu şekilde. Birçok özelliği 80'in üzerinde. Hız hızlanma 87-85. Defansif özellikler 84-87 gibi oralarda. Pas desek çok iyi. Top kontrol, top sürme oralarda var. Fiziksel yönden çok güçlü değil. Öyle kafa değeri falan onlar da çok kötü arkadaşlar. Savunması iyi. Pasları da top kontrolü de çok iyi olan bir göbek futbolcusu. Cubarsi'ye baktığımızda bir de kendisine defans basalım. Şu an 103 seviye ama menajerimizi değiştirsek.
Beckenbauer'de 104, Capello'da 104, Cruyff'da 104, Jose Mourinho'da 104. Bedava hediye edilen Amorim'e bakalım 104 seviye. 89'luk çoğu menajerde 104 seviye. Defansif özellikleri 100'e yakın. 98, 99, 98, 98. Hızlı bir stoper için iyi. 83. Hızlanma da 83. Stoperlerde genelde hızlanma da düşük oluyordu ama defansif özellikler yüksek olduğunda hızlanmaya da olumlu etkisi vardı. Konami'nin eskiden öyle bir açıklaması vardı. Artı hızlanmaya da etkiliyordu. Seviyesinin üzerinde hızlanma değeri oluyordu. Sıçraması 91. Fiziksel temas 88. Kafa 79. Bir stoper için düşük ama. Nesta aklıma geldi arkadaşlar. En son gelen Nesta'nın da kafası 84'te ıskalıyor. Hani uzun top atılıyor. İki tane ıskaladı, neredeyse gol yiyecektik. Ama mesela duran toplarda, kornerlerde iyi bir oyuncu. Zamanlamayı ayarlayamadı o kartı. İki farklı maçta bir de o hatayı yapmıştı. Şimdi kafa deyince aklıma o geliyor benim de. Pasları bir stoper için iyi kendisinin. Defansif özellikleri, hızlanması güzel. Hani keşke fiziksel temas, kafa gibi değerleri de yüksek olsaydı ama gerçek hayatta da tabii ön plana çıktığı taraflarıyla Konami oyuncuları özelliklerini ayarlamış. eFootball Ligi'nde de hediye alamayan arkadaşlarımız için Konami'nin böyle bir açıklaması var arkadaşlar. Umarız yakın zamanda düzeltirler. 1 milyonda tamamladıysak hediyelerimiz verilecek. Ama 1 milyonda tamamlayamadıysak, sonradan geçildiysek arkadaşlar o zaman bedava ISCO hediye edilmiyor. Bugün de Aubameyang eklendi. Şu anki eFootball Ligi yaklaşık bir ay sürecek. O bir ay sonunda eFootball Ligi bittiğinde ilk 1 milyon içerisindeysek Showtime Aubameyang hediye ediliyor arkadaşlar. 1 milyonla 5 milyon arasındaysak Aubameyang'ın renkli kartı hediye edilmekte. Konami öyle bir şey yaptı. Aubameyang da 102 seviyeye kadar çıkıyor. Hani keşke ilk 5 milyona girene verselerdi. 1 milyon olduğu zaman neredeyse birinci klasmana çok yaklaşmamız gerekiyor. Birinci klasmana çıkarsak anca öyle alır gibiyiz. Seviyede öyle çok yüksek değil. Biraz daha limit aşağıya indirseydi. Ne yazık ki 1 milyonla 5 milyon arasına renkli kartını vereceklermiş. Onun da seviyesi tabii biraz daha düşük seviyeli arkadaşlar. Şimdilik gelişmeler bunlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere yorumlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.